Selam arkadaşlar. Bugün 22 Mart Çarşamba günü. Öncelikle dün internet yapılmadığı için video atamadım. Bugün yapıldı anca yani. Bugün 10 saat 55 dakika ders çalıştım. Ne yaptık bugün? Çaptan 2 tane TYT matematik denemesi çözdüm üst üste toplam 90 dakikada. Açıkçası hızlı çözümden çok fazla dikkat hatası çıktı ilkinde. Tam ilkine bir saatte çözdüm, ikincisini yarım saatte çözdüm ve ikincisinin neti ilkini geçti. Çok garip işler dönüyor, ben de anlamadım. Onun harici Kenan komutandan prizmalardan iki video izledim. Sonra acilden logaritmadan 3 tane test çözdüm. Onun harici 3, 4, 5'ten bir tane TYT, bir tane AYT matematik alan denemesi çözdüm. Türkçenin matematiğinden aşık tarzı halk edebiyatından 3 video konu anlatım. Sonra limitten 3 test çözdüm bununla ilgili. Ardından yine Türkçenin matematiğinden tekke tasavvuf edebiyatından 2 video izledim. Bunun testini çözmedim. Akşam da biraz önce sabahki denemelerin analizini yaptım. Bir tanesi kaldı sadece. Saat çok geç oldu şu an. Onu da artık yarın bir araya sıkıştırırım. Öyle yani. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.